Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Hobihanem bir üst seviyeye geçmeye başladı. Yani ben açıkçası öyle hissediyorum. Şimdi videonun devamında göreceğiniz balıklarla gerçekten artık hobihanem eski hobihanem değil. Kolay kolay bulunmayacak türler gerçekten. Bu arada bunların hepsi Tahsin abinin üretimi, yerli üretim Tahsin Baki. Rainbow Fish Turkey YouTube kanalından da takip edebilirsiniz. Zaten son dönemde özellikle elindeki bütün türlerini paylaşıyor. Benim de hep uzun süredir istediğim türler vardı. Bir listem vardı ve ondan bir liste yapıp balıkları ekledik. Şimdi elimde not kağıdım var. Orada isimleri yazıyor. Ee, birçoğunun isimlerini ben de şu anda ezberimde yok. Telaffuz etmekte de zorlanıyor olabilirim. Ee, bu gördüğünüz Corydoras türü C V sıfır yirmi diye geçiyor. yirmi bir pardon, C V sıfır yirmi bir. Bayağı özel bir tür. Zaten Special C V sıfır yirmi bir diye geçiyor. Ee, sekiz adet bu arkadaştan ekleyeceğiz hobihanemize. Sonra özellikle bu bir cüce tür Corydorasların. Pigmeler buradaydı. Hemen yanlarında olsun diye. Bunları da buraya koyacağım. Bunların da adı Habrosus diye geçiyor. Çok sevimli cüce bir tür. Özellikle küçük akvaryumlar için vazgeçilmez. Onlar da yeni yerleri burası olacak hobihanemizde. Zamanında bakıp yumurta bile aldığım Lorica Similis, e, birden Similis değil. Lorica Similima. Şimdi bendeki büyük arkadaşı da ekleyeceğiz oraya. beş adet de yeni bunlardan geldi. Bahsetmiştim zaten. Red Lizard'ların yanına, yanındaki akvaryuma bunları ekleyeceğimi söylemiştim. Tahsin abiden eklememizi yaptık. Sonracıma Similis Corydoraslar. Bende üç adet var. Dışarıdaki akvaryumda onları da buraya getireceğim. on tane daha ekledik. Güzel bir koloni olacak bunlar da. Bu bayağı güzel bir tür daha. Pandaya benziyorlar ama değiller. Weitzmani. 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 Telaffuzu tam bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz. yedi adet de bu arkadaştan var. Gerçekten harika görünüyorlar. İçeriye, içeridekiler bu kadar. Bakayım. Aynen, unuttuğum bir şey yok. Gelelim dışarıya.
Gene Tahsin abinin üretimi. Beyaz Bulut Dağı balığı. Harikalar. Bunlar da hobihanemizdeki yeni yerlerini alacaklar. Bunların ithal türleri vardı elimde ama yerli kan tabii ki çok daha değerli. Ve gene bir efsane. Şimdi bunlar daha tam e, renklerini almadılar tabii ki ama çok hoş bir kırmızılık ve üst alt yüzgeçlerinin uzun uzun oluyorlar. Harika bir tetra türü. E, Phönix olması lazım ismi. Tahsin abinin yine yurt dışından getirip güzelce ürettiği bir tür. Akvaryuma salındığı zaman daha güzel keyifle izleyebileceğiz bunları. Galaxy Rasbora'lar. Yerli üretim. Yerli üretim Galaxy Rasbora şimdiye kadar hiç gördünüz mü bilmiyorum ama bu arkadaşlar da hobihanemize eklendi. Çok keyifli balıklar. Yanlarında furkatalar olacak. Bunların da görselleri şahane gerçekten. Şu anda poşetin içinde bile renkleri belli oluyor. Tavşan salyangozlar. Bunlar da bayağı efsane bir tür. Bakalım. Böyle yürüyüşleri falan, gezişleri çok enteresan kendilerini çekerek. Ve bir killifish türü. Ee, killifish yumurtamız var ama daha Mart'ta çıkacak. O zamana kadar hazır çıkmışını ekleyelim istedim. Ee, nasıl okuyacağız bunu şimdi? Aphyosemion. Aphyosemion Australia Wild. Vahşi bir tür. Dediğim gibi bunların telaffuzlarını hep öğreneceğiz. Ve bunların artık anne babası değil de anneanneleri, dedeleri, babaanneleri büyük ihtimalle hobihanemden gitmişti. Tekrar geri döndüler. Neon Rainbow diye geçiyor. Cüce bir rainbow türü. E, Melanotaenia Prox, Progos gibi bir şey. Bu harika. Ve sona geliyoruz yavaş yavaş. İmparator tetralar. Takviye yaptık. Harika görselleri. Yine Tahsin abinin üretimi. Ve şunların güzelliklerine bakar mısınız? Yani Tahsin abi ürettiği zaman işte böyle üretiyor. Şu renk kalitesine, renk cümbüşüne, balıkların sağlığına, keyfine bakar mısınız? Transgenetik tetralar. Hobihanemize Tahsin abiden kaç tür almışım? iki.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yeni tür hobihanemize eklendi. Ve dediğim gibi kolay kolay ithal olarak bile bulamayacağınız türler. Hepsi ayrı görsel şölen. Bu arada L üç yüz otuz üçümüze şurada dışarıda yakalamışken desenlerini göstereyim size. Hobihanem güzelleşmeye devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten birçoğunun görseli, e, şahane. E, bu arada arkadaşlar şimdi bu videonun devamında balıkların e, açılmış yani akvaryumdaki halini göremeyeceksiniz. Bu video bu kadar olacak. Poşetlerdeki halini göreceksiniz. Çünkü zamanım kısıtlı. Bunları açıp hemen çıkmam gerekiyor. Videoyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyük ihtimalle yarın e, bunların akvaryumdaki hallerini gösteririm size. Hem böyle tam renklere oturmuş olur. Daha keyifli olur izlemesi. E, çünkü balık falan da göndereceğim. Biraz zaman kısıtım, sınırım var bugün. E, bunları bir ekleyelim akvaryumlarına. Onlar yerlerine alışsınlar. Ondan sonra yarınki videoda keyifli izleriz hepsini. E, bugünlük benden bu kadar yani anlayacağınız. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler arkadaşlar.